Selam, ben geldim. Bana öyle bakması, video çekerken bakma tamam. Ben çok şey oluyorum, şımarım öyle. Şimdi bugün sizinle bir tane video çekeceğiz. Benim böyle... Bu arada ben biraz iyileştim. Bakın sesim düzeldi benim. Görüyor musunuz? Işıklandırma bir tık kötü. Parlamadı. Tamam. Şimdi şöyle bir şey. Aa, parlıyorum. Hı, tamam. Çok hareket etmemem gerekiyor. Tamam, bu tarafa doğru. Tamam, bu ideal. Dur bir tık karartayım o zaman. Şu ideal. Tamam. Hello. Selam. Şimdi şey yapacağız. Ben bir haftadır düşünüyorum. Diyorum ki şey yapayım. Ne yapayım, ne yapayım diyorum. Bir tane video çekeyim diyorum. Ne çekeyim diye düşünüyorum. Sonra diyorum ki kitap dışında pek bir şey çekmek istemiyorum diyorum. Ama diyorum kitap dışında da bir şey çekmek istiyorum diyorum. O yüzden güzel bir şey yapmam gerekiyordu. Ben de düşündüm, düşündüm ve dedim ki aslında yurda geldim ve yurtta kargom vardı. Dersten gelmiştim ve yurtta kargom vardı. Onu buldum. <laughs> Kaç zamandır gelmiyordu o. Ve ne kargosu bilin bakalım, kitap kargosu. Ben bunu birazcık açtım buradan böyle. Azıcık açıldığı için. Şimdi bu PTT'den geldi ve şu zamana kadarki aldığım en ucuz kitap diyebilirim. Aşırı ucuzdu. Başka sitelere bakıyorum. Böyle ne kadardı? 150-200 civarına kadar vardı sanırım. Çok net hatırlamıyorum ama böyle yine yüksek meblağlardaydı ve benim bu kitapların ikisini de almam gerekiyordu. İkisi zaten toplam 400 civarı bir şey yapıyordu. Şimdi şöyle. Bu kitaplar benim ders kitaplarım. Açıyoruz hemen. Şu şekilde. Size bir önceki videoda bahsetmiştim. Orada bizim her sene farklı diller görüyoruz. Yani Türkiye Türkçe yani. Türkçenin eski Türkçelerini görüyoruz diyeyim ben size. Aa, pıtır pıtır. Ben bunları çok seviyorum. Çok patlamadı. Bunları ben direkt TDK'dan aldım. Türk Dil Kurumu'nun e-mağazası var. Oradan aldım ben bu kitapların hepsini ve aşırı ucuzdu. E-kitap arşivi vardı. Bunların eğer e-kitabını bulabilseydim onu alacaktım. Çünkü bir iki tane kitabımın e-kitap olarak aldım. Bilgisayardan direkt bakıyorum ona. Şimdi şöyle, bu benim Orhun Türkçesi dersim için. Önce şöyle bölümden kısaca bir bahsedeyim. Biz her sene bir adet Yeni Türk Edebiyatı, ilk senede gördüğüm derslerden bahsedeyim. Yeni Türk Edebiyatı, Eski Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı, Osmanlıca, Türkiye Türkçesi, yabancı dil, Atatürk İlke ve İnkılapları ve sanırım bir tane daha edebiyat bilgileri. Ve ben edebiyat bilgilerinden geçemedim. O yüzden hala onu alıyorum. O yüzden bir iki tane dersim geriden geliyor. Ama her neyse. Edebiyat bilgileri aşırı zor bir ders. Aslında edebiyat bilgilerinde verilen dersleri biz lise zamanında görüyoruz ama mecburen ben yapamadım. Yani anlaşamıyorum ben edebiyat bilgileriyle ve neredeyse aruz kalıplarıyla alakalı, vezinlerle alakalı ve şiirlerde bu aşırı derecede önemli oluyor ama ben bilemiyorum. Bu sene, geçen sene işte o takıldığım dersten dolayı Orhun Türkçesini normalde 2. sınıfta alıyoruz ama ben bunu bu sene alıyorum. Seneye de Karahanlı Türkçesi alacağım. Bunlar oluyor ve her sene Yeni Türk Edebiyatı, Eski Türk Edebiyatı ve Halk Edebiyatı'nı neredeyse 3 ya da 4 yıl boyunca görüyoruz. Bununla beraber ne görüyoruz? Türkiye Türkçesi. Türkiye Türkçesini 1 ya da 2, aynen 2 sene görüyoruz. 2 ya da 3 sene. 4. sınıfa sarkmıyor diye biliyorum. Ve bununla beraber Orhun Türkçesi, Uygur Türkçesi ve Karahanlı Türkçesi olarak bunlar devam ediyor. Ben şu an Uygur Türkçesi ve Orhun Türkçesini alıyorum sanırım. Evet. 11 tane ders alıyorum bu dönem. Yani ilk dönem normalde 8 ders alabiliyoruz. Ben şu an 11 tane alıyorum. İşte her neyse. Şimdi bizim bu Orhun Türkçesi için vardı. Mesela bir tane daha kitabım var, şu kitabım. Bu kitap Yeni Türk Edebiyatı, 3. sınıf Yeni Türk Edebiyatı için hocanın önerdiği bir kitap. Bugün videoyu kapattıktan sonra bir iki bakacağım, ders notlarımı toparlayacağım. Çünkü ayın 20'sinde, yani bir 20 gün sonra falan sınavlarım başlıyor. Ve hadi asıl konuya gelelim. Şöyle, Orhun Türkçesi için hoca bizden kitap istedi. Ve bunlar iki tane kitap var. Bir tanesi Orhun yazıtları hakkında, bir tanesi de Orhun'un dil bilgisi hakkında. Ve bunları ne kadar aldım? Toplam 56 liraya falan aldım. Hatta bakayım. Faturası da burada. Ha, bunu 10 liraya almışım. Şaka gibi. Şöyle bir kitabı 10 liraya aldım. Bu Orhun yazıtları. Bunun içinde işte bildiğiniz Orhun yazıtları, onların özellikleri, işte büyük ihtimal Türkçe'ye geçirilmiş halleri ve yani şöyle bir şey. Aslında Türkçenin oluşumunda bariz bir katmanlar var. Ve biz bunları çok farklı şekillerde gösteriyoruz. Mesela bizim bu büyüktür küçüktür şeyleri var ya matematikteki, böyle ok şeklindeki. Şuraya koyacağım hemen. Onları kullanıyoruz. Eğer bir dilde herhangi bir gelişme olduysa, mesela şöyle göstereyim. Neydi ya? Bir tane vardı. Kelime aklımda da.
Ya mesela yani en basitinden Orhon yazıtları yazıyor. Ama bu bizim Türkçemize nasıl geldi? Orhun yazıtları olarak geldi. Yani günümüz Türkçesine Orhun yazıtları olarak geldi. Biz bunu mesela kaç tane aşamadan geçtiyse o kadar büyüktür işareti koyuyoruz mesela. Yani Orhon bir tek U harfi değişmiş. Orhon büyüktür Orhun yapıyoruz. Onu dilin nasıl aşama aşama kat ettiğimizi gösteriyoruz orada. Ve genelde bu çok işimize yarıyor genel olarak, çünkü dilin nereden nereye ve ne şekilde aktarıldığı konusunda. Hatta ders notlarım da varsa oradan gösterebilirim ama şimdi çantamda uğraşmak istemiyorum. Ve bir de şu var. Orhun Türkçesi grameri. Gene Orhun değil aslında Orhon. Orhun Türkçesi. Hoca bu iki kitabı istedi bizden ve okul açıldığından beri genelde bu kitaptan işliyor. Ben bunun gelmesi aşırı derecede uzun sürdü. İlk hafta almadım kitapları. Önce ilk hafta kitapların hepsini toplamak istedim. İkinci hafta sipariş vermeye başladım ve ikinci hafta sipariş vermeme rağmen ne zaman sipariş ver? Ayın 18'inde falan sipariş verdim. Bugün ayın 29'u olması lazım. Yani çok geç geldi. Aşırı derecede bir 10 gün falan geç geldi. Hatta düşünüyorum. Dün ayın kaçıydı? 28'iydi. Bugün 29'u değil mi? 30'u mu? <gasps> 12 gün. 12 gün sonra gelmiş neredeyse. Ve ben bunları bayağıdır bekliyorum. Mesela bir tane daha kitabım vardı. Annem bu arada kitabımı yollamadı. Cuma günü yollayacağım dedin anne, yollamadın. Teşekkürler. Bunu aldım. Hatta almadığım bir ya da iki tane kitabım yok. Düşünüyorum. Notlar kısmına yazmıştım. Eski Türk Edebiyatı'nın kitaplarını alamadım. Onlara da alacağım. Orhun Türkçesi için bunlar. Evet, de videoda ojelerimi görüyorum, çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bunlar Orhun için. Bu Yeni Türk Edebiyatı için. Klasik Türk Edebiyatı temelleri. Türk Halk Edebiyatı'nı hala kullanıyorum. Eğitim Psikolojisi. Aa, Eğitim Psikolojisi kitabını arkadaşımdan almıştım. Ben onu vermeyi unuttum. Onu vereyim. En kısa sürede vereyim. Bir de şey var. Yeni Türk Edebiyatı. İkinci sınıf Yeni Türk Edebiyatı için. Kitaplar düştü. Bizim Jale hocamız genelde ikinci sınıfta Tevfik Fikret'ten ilerletiyor. Yani Mehmet Kaplan'ın üzerinden. Mehmet Kaplan'ın makaleleri oluyor. Tevfik Fikret hakkında olan diğer makaleler oluyor. Genelde makaleler üzerinden ilerlememiz isteniyor. Ya da makaleleri okumamız, hocalar önerse de önermese de. Hatta hangisiydi? Türk Halk Edebiyatı, 3. sınıf Türk Halk Edebiyatı'nda da İbrahim Hoca makale üzerinden ilerliyor biraz da. Mesela onları da çıkartmam gerekiyor. <laughs> Vizelere çok az kaldı. 20 gün falan var. Sonracığıma Ne vardı? Düşünüyorum şu an. Unutkanlık başa bela. İşte bu kitapları aldım. E-kitap üzerinden de neyi almıştım? Uygur yok. Türkiye Türkçesi. Türkiye Türkçesini aldım. Söz dizimi kitabı, onu aldım. Onu da kendi hocamızın kitabı. Sonracığıma şeyi alamadım bir tek, Türk Halk Edebiyatı'nın. O hoca toplu olarak alındığında ucuz gibi geliyor insana ama değil. Normal internette şu an o kitabın fiyatı ortalama 400 küsür civarı. Ama onun da büyük ihtimalle alacağım. Bir şekilde almam lazım. Neyse, bunlar geldi kargolarım olarak. Önce bu geldi ve ben bunları genelde nereden alıyorum size ondan bahsedeyim. Bu kitapları ben genelde reklam gibi olacak ama aslında reklam değil. Çünkü ben gerçekten yani üniversite öğrencilerin en büyük kurtarıcılarından biri. Ben bu kitapları genelde sahaf, nadir kitaptan alıyorum. Sahaf bir yer. Orada bütün sahafları bulabiliyorsun. Yani Trendyol gibi bütün satıcıları bulabileceğiniz bir yer aslında. Ama orada sadece kitap. Yani sahaflarda isterseniz 0-1 kitap alabilirsiniz. İsterseniz işte ne bileyim ikinci el bir kitap alabilirsiniz ve uygun fiyata. Yani genelde ikinci eller genel uygun oluyor. Çoğu yerde aradığımda bulamıyordum. Bulsam da ikinci el olarak farklı uygulamalar üzerinden yeterince uygun gelmiyordu. Çünkü öğrencisiniz ve almanız gereken, yani sadece şu an size gösterdiğim 4 kitap olabilir ama benim bunu ayrıyeten derslerde okumak için alacağım yazarların kendilerine ait olan farklı kitaplarda romanlar olacak, hikayeler, öyküler, herhangi kitaplar, artı makalelerim olacak, makaleler neyse çıktı alabiliyorum ama onlar bir tık sıkıntı oluyor. Bu yani daha doğrusu bunlar bir tık sıkıntı oluyor. Bunları nadir kitap sayfasından alıyorum. Eğer siz de bir şeye düşmeyin bir yandan aslında kötü yola. Çünkü biliyorsunuz cidden bir önceki videoda da bahsettiğim gibi kitapların fiyatları aşırı derecede arttı. Ve özellikle de ders kitapları konusunda, çünkü bu kitapların bazen bulunması aşırı derecede zor olabiliyor. Ben lügat alınması gerekiyordu ilk senede. Onu alamamıştım çünkü bu şeyi keşfetmemiştim, sahafların olduğu yere ve Afyon'dayım. Afyon'da olduğum için de çok fazla sahaf bulamıyorum. Bir tane var, o da Taşhan'ın içinde bildiğim kadarıyla. Eğer biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz Afyon'daki olan sahafları ama ben 3 yıldır bulamadım. O yüzden nadir kitaptan alıyorum, farklı sahaflardan, ama tek sıkıntısı kargo fiyatı oluyor. Mesela bana bir fatura yolluyorlar. Faturada 38 lira görünüyor, 25 lira görünüyor kargo ücreti ama ben kargo ücreti olarak 48-49 lira falan veriyorum. Ama mesela alacağım kitap 5-10 lira olabiliyor. Hatta şu kitabı 40 liraya aldım. Kargo parasından daha az yani düşünün, şu devirde kargo parası bile fazlayken ben kargo parasının altında alıyorum ama kargo parası vermek zorunda kalıyorum. Ve tek kötü yönlerinden biri de bu kargo parasıyla, kargo fiyatıyla alakalı. Bir sahaftan 150 liralık alışveriş yapmanız gerekiyor. Aynen Trendyol gibi, işte diğer satış mağazaları gibi. Belli bir miktar alışveriş yaptığınız zaman size uyguna gelebiliyor. Fakat aradığınız kitap orada yoksa Tek bir kitap almak zorunda ve artı kargo parası vermek zorunda kalıyorsunuz. O da kötü bir şey oluyor. Çünkü mesela ben iki kitaba toplam 80 lira verdim ama neredeyse 100, 110 civarı falan da kargo parası verdim. Hatta yok, 90 verdim. 100 lira da kargo parası vermek zorunda kaldım. Öyle yani, onun tek sıkıntısı o ama aradığınız neredeyse çoğu kitabı bulabiliyorsunuz. Ben sadece tek bir tane kitabı bulamadım. Rübab-ı Şikeste'yi mesela bulamadım. Çünkü yani tam olarak hocanın istediği gibi bulamadım. Çünkü hocanın önerdiği kitap cidden çok güzel bir kitap. Şöyle, kitabın başında Osmanlıcası yazıyor, sonunda Latin alfabesiyle yazıyor ve ortasında da sizin bilmediğiniz bütün kelimelerin şeyi var. Sözlüğü var. Onu bulamadım. Ya bulduğum şey oluyor sadece. Latin alfabesiyle yazılı oluyor ya da sadece Osmanlıca harflerle yazılı oluyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyordu. Bulamadım. Onu almadık. Can sağlığı. Hocanın sorduklarını artık internetten bulmaya çalışırız şiirlere, makalelere. Öyle. Yani bugünlük bu kadar. Kitaplarımı nasıl aldım, nereden aldım, hangi kitaplarım geldi. Biraz bölümümden bahsettim. Hatta bölümümü detaylı bir şekilde video yapacağız o konu hakkında. Hatta size okulu gezdireceğim. Okulu ve yurdu gezdireceğim biraz da. Biraz tanımış olun. Ne bileyim, bu sene üniversite sınavına girecek arkadaşlar gelmek isterlerse biraz akıllarında bulunur. AKÜ'yü, Ahmet Necdet Sezer Kampüsü'nü, Afyon Kocatepe Üniversitesi'ni size biraz gezdireceğim. Kendi yurdumu size biraz gezdireceğim. Ama sanırım kendi yurdum için biraz müdürlükten izin alsam da olabilir diye düşünüyorum ama her neyse. Bugünlük kargo çalışmasının sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.